Yanakları bal paçino.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın baba.
Der, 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 der.
Hoş geldin ağam. Bu yiğit de kimdir?
Ee, tanıştırayım efendim. Oğlum Avrupa'dan geldi.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Rasyadaki olarak.
Patavatsız şey.
Ah, Nuri Beyciğim iyi ki geldiniz efendim. Ben de sizinle içmek istiyordum.
Rasyadaki olarak.
Ben burayı boşaltıp burada oğluma yeri açacağım. Ben son sözümü söyledim.
Haydi Manolya kırk iki.
Arkadaşlar ben bir avukata gidiyorum s**meye. Hemen dönerim. Durak emanet.
Olga.
Duran, Nuri Bey'in durağı var. Şu ara biraz borcu da var. Onun için kendine bir ortak arıyor. İlgilenir misin?
Kaç var abi?
Bana ait altı...
Hayırlı olsun abi.
Ding ding. Crazy.
Her şeyin başladığı o forma değil. Şimdi onun sarayında bir süper güç gizli. Artık o süper güçlü, sıradan biri değil o tabi. Artık onu gördüğünüzde sürpriz bekleyin. Birdenbire süper güce dönecek o biri. Uzun imanlı süper güçlü hem adine girer o tabi. İman gücü rehberliğinde, İsrail'in düşmanı evrende. Hiç durmaz ki yol ozan bitince. Bütün bu yolları yapabilen kim sizce? Tay. Tay. Tayyip.
Burak. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Evet Burak. Polisin numarası kaçtı?
otuz bir.
Evet, aferin sana. Ambulansın numarası kaçtı?
otuz bir.
Evet, harikasın. Çevirelim. İtfaiyenin numarası kaçtı?
otuz bir.
Aferin sana, çak.
Bir fener vardı, götü kaşınan, götü kaşınan, götü kaşınan. Kartal bir sikti, kaşıntı gitti, kaşıntı gitti, kaşıntı gitti.
Baba.
She just wanna go back to the future, so I brought that girl a DeLorean. twenty-one minutes until I gotta go, so I told that girl I'm gonna slaughter it.
Özür dilerim. Bilmiyordum geldiğini. Al bismillah. Görmedim, kusura bakma. Al.
Gerçekten hayat zor. Gerçekten hayat zor. Hayat boktan.
Sevgilisi istedi diye takipten çıkarıp engellerler. Ne oldu, evlendiniz mi amına koyayım?
Babu kıyamete. Hokus pokus bir varız bir yokuz, bir kapak bir nefes sonra
К черту истерики. Я разбил руки не ты скурил мои нервы, ты скурил никотин. Я плевал твой принц, принц, ты плевал в мою сторону, сторону.
Müslüman kardeşlerim, uyanın. Yeni Zelanda'da camimize saldırdılar. Orada savunmasız bir şekilde sadece ibadetini yapmak isteyen Müslüman kardeşlerimizi şerefsizce, adice, zalimce katlettiler. Bu sadece oraya yönelik...
Hey guys, I'm in New York City just hanging out.
White people be like, black people be like.
Hey, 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 ananı sik.
La ilahe illallah Muhammedun Resulullah.